Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin büyük bir heyecanla beklenen yeni bölüm özel karelerini paylaşıyoruz. İşte 48. bölüm fragman fotoları ile karşınızdayız. Herkes dizimizin yeni bölümünü büyük bir heyecanla bekliyor. Bu hafta içerisinde sizler için çok güzel kamera arkası paylaşımlar yapacağım. Çünkü öyle bir bölüm gelecek ki herkes hayran kalacak. Artık Eda ve Serkan evlendi. Herkes dizinin sonunu çok merak ediyor. Bundan sonra bizleri hiç düşünmediğimiz olaylar bekliyor. Eda ve Serkan'ın bir çocuğu daha olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.